Merhaba arkadaşlar, büzgülü kollu bir manşet dikiyorum. Ölçüler videonun sonunda. İlk olarak kol ucunu büzerek başlıyorum. Makinede büzgü teli alacağım. Elde almanıza gerek yok. Adım ayarını beşe alıyorum. Ev tipi makinede en yüksek ayarı alabilirsiniz. Çok kolay bir yöntem. Deneyin arkadaşlar. Kol ucunu düz dikiş diker gibi dikeceğim. Başta ve sonda pekiştirme yapmıyorum. Bu çok önemli. Bir tane ipi çekerek büzmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi kendiliğinden büzülüyor. Bu şekilde devam ediyorum. Kol ucunun diğer tarafından da yine bir ipi çekiyorum ve büzdürmeye başlıyorum. Daha sonra büzgüyü eşit bir şekilde dağıtıyorum. Dağıtmazsanız güzel bir görünüm elde edemezsiniz. Manşetin tersine tele yapıştırdım. Uzun kenarlarını katlayarak ütülüyorum. Manşeti düzüne doğru ikiye katlıyorum ve iki kenarından dikiyorum. Manşeti düzüne çeviriyorum. Arka koldaki yırtmacı bir kere katlıyorum ve manşetin içine yerleştiriyorum. Bu kısmı dibinden dikeceğim.
Şimdi ilk başta aldığım büzgü telini söküyorum. Görüntünün daha güzel olması için. Ve manşetimiz bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Siz de hemen deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ölçüleri sizin için hazırladım arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bütün bedenlere uyumludur. Kol ucunun ölçüsü yirmi beş santim. Ön taraf, arka tarafta yirmi beş santim. Toplam elli santim yapıyor. Bu kısım büzgülü olacağı için bileğimizin çevresinden geniş olmalı. Manşetin boyu yirmi yedi santimetre, eni ise on dört santimetre. Manşeti katladığımızda, yani bitmiş hali kol ucundan kısa olmalı. Ucunu büzeceğimiz için küçülecek.